Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Kırşehir Türkmenlerinin yerleşik hayata geçmeden önce nerede oldukları ve ne yaptıkları ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle Yeniyapan köyünün ve çevre Türkmen köylerinin kuruluş tarihini belirlememiz gerekiyor. Bunun için rivayetlerden yola çıkıyoruz. Rivayetlerin birisinde Yeniyapan köyünün yedi çadırla kurulduğu söyleniyor. Eğer köy kütüklerine bakılacak olursa ilk başta Hasmaller, arkasından Yaylalar ve Körhacılar ve onun arkasından üçüncü çadır olarak Hacıveliler ve Çakırlar, dördüncü olarak da Keleşlerin olduğu, arkasından Allosanların yerleşik düzene geçtiği ve arkasından Hacıların ve onun akabinde yedinci çadır olarak da soy ismi Tufan olan Sürtüklerin yerleşik hayata geçtiği rivayet edilir. Peki bu kurulan yedi çadırın bizim köyümüzün kuruluş yılıyla ne gibi irtibatı var? Örneğin bu yedi çadırdan birisini Hacıveliler oluşturmaktaydı. Hacıvelilerin ilk bilinen atası Halil Usta'dır. Halil Usta bin sekiz yüz otuz dokuz yılında doğduğu bilinmektedir. bin sekiz yüz otuz dokuzdan önce onun babası Hacıveli, yani künyesinde Hacıvelilerden almışlardır. Hacıveli'den almıştır. Hacıveli'nin üç kardeşi olduğunu, Hacı Arap, Hacı Yusuf ve Hacı Selim olduğunu ve onların sadece Hacı Veli'nin Yeniyapan köyüne, diğerlerinin de künyesini taşıdıkları Hacı Selim, Hacı Arap ve Hacı Yusuf köyüne gidip o köyleri kurduğu rivayet edilir. Dolayısıyla bin sekiz yüz otuz dokuz doğumlu Halil'in babası Yeni Yapan'a gelen ilk kişilerdendir. Ya Halil bin sekiz yüz otuz dokuzda göçtükten sonra e, orada doğmuştur ya da göçmeden önce konar göçerken doğmuştur. Dolayısıyla bin sekiz yüz ile bin sekiz yüz kırk yılları Yeni Yapan'ın kuruluş tarihi olarak e, nitelendirebiliriz bu tarihlerden yola çıkarak. Diğer Türkmen köyleri de aşağı yukarı bu tarihlerde kurulduğu söylenebilir. Köylerimiz kurulmadan önce yazları uzun yaylada, kışları ise Şam ve Halep'e kadar e, geçen konar göçerlik yaptığı bilinmektedir. Osmanlı İmparatorluğu asgari, asayiş ve ekonomik nedenlerden dolayı konar göçerleri yerleşik düzene geçirmek durumunda kaldı. Özellikle bin sekiz yüz kırklardan sonra bu uzun yaylanın boşaltılması başladı ve uzun yayladan bizim Orta Anadolu'ya muazzam bir göç başladı zorunlu iskanla birlikte. Osmanlı bu göç politikasını izlerken özellikle Orta Anadolu'da virane olmuş, terk edilmiş köyleri tercih etti. Dolayısıyla bizim Dağ Obası köyleri genelde terk edilmiş köylerin üzerine kurulmuş bir köydür. Peki bu uzun yayla denilen yer neresidir? Bu gerçekten haritalarda bile çoğu zaman çıkmayan, çoğu zaman kafa karıştırıcı bir soru. Neden Malatya denmiyor? Neden Sivas denmiyor?
Sivas'ta anılıyor, Malatya'da anılıyor ama tam bir yeri muammadır. Bu yerin Türkmenlerin, yani konar göçer atalarımızın yerleşme değil, yani oraya koyun gütmeye gittikleri yaylak olarak kullandıkları için uzun yayla olarak tabir edilmektedir. bin beş yüz yıllardan bin sekiz yüz kırklara kadar bura yeni il olarak adlandırılmaktaydı. Sivas, Gürün, Mancınık, Hekimhan, Darende gibi bölgeler arasında kalan bir bölgeydi ve buraya atalarımız yazları geldiğinde milyonlarca koyunlar gelir, binlerce çadır kurulurdu. Tek bir merkezi sistem yoktu, yani atıyorum bir Sivas gibi, Malatya gibi bir yerdeydi. Yeni il adı altında dağınık konar göçerlerin yerleştiği bir yer olarak adlandırılırdı burası. E, atalarımız konar göçer derken tamamen sistem dışı değillerdi. Atalarımız örneğin her üç yüz koyun başına bir tane koyunu vergi olarak verirlerdi. Bizim o bölgeden, yani yeni il dediğimiz bölgeden toplanan vergiler Nurbanu Sultan, yani Hürrem Sultan'ın gelininin kurmuş olduğu bir vakfa hibe edildi. Daha doğrusu oradan toplanan vergiler o vakıf için harcanılırdı. Atalarımız en üst çatıda Halep Türkmenleri diye geçiyor. Halep Türkmenlerin altında birçok Türkmen aşireti var. Halep Türkmenlerin arasında bizim vergimizin toplandığı yere de Üsküdar Türkmenler deniliyordu. Bunun nedeni de Nurbanu Hatun'un kurmuş olduğu vakıfla ilgiliydi. Nurbanu Hanım öldükten sonra bu vergiler başka yerlere kaydırıldı. Örneğin Hicaz yollarının yapımında kullanılan ihtiyaçlar için alınmaya başladı. Dolayısıyla bizim adımız da değişti. Dolayısıyla vergi sistemiyle anılır olan Haremeyni Şerif Türkmenleri adını aldık. Bu tarihten sonra da bizim Türkmenlere Haremeyni Türkmenler denmeye başlandı. Uzun Yayla'nın olduğu yeni il dediğimizde de iki tane aşiret ya da iki tane büyük cemaat ön plana çıkardı. Bunlardan birisi Dulkadirliler, birisi de Yaban Eri dediğimiz bizim atalarımızı teşekkül eden aşiretlerdi. E, tahrir defterlerine bakıldığında Dulkadirlilerin daha geniş yüzlerce aşiretten olduğunu, e, Yaban Eri dediğimiz aşiretin de otuz kırk tane e, Dulkadirlilerden daha düşük olduğu söylenilmekte aşiret sayısı olarak. Konar göçer atalarımızın bağlı olduğu bir sistem vardı. Ona voyvoda sistemi deniliyordu. Her aşiret bir voyvodaya bağlıydı. Voyvodalar da sancak beyleri ve kadılar tarafından kontrol ediliyordu. Bu yeni il için geçerli olan bir sistemdi. Köyümüzde Yaylalılar diye bir sülalenin olması ve onların Uzun Yayla ilişkisini bilmemiz, bizim eskilerimizin biz Haremeyni izlemelerinden, çevre Türkmen köylerinin Haremeyni olmalarından ve Uzun Yayla ilgili hikayeleri, bizim yine Hasmaller dediğimiz sülalenin Sivas Sarıca'dan yeni yapana gelmiş olması bin sekiz yüz kırklardan önce Yeniyapan köyünün Uzunyayla olan ilgisini ve bağlantısını ortaya çıkartmaktadır. Dolayısıyla eski atalarımız bin beş yüz yıllarıyla bin sekiz yüz kırk yıllar arasında tamamen Uzunyayla Sivas ve Şam, Halep arasında konarlık göçerlik yapmaktaydılar. Ee, peki Yeni Yapan nereden almıştır ismini diye sorduğumuzda da bilindiği gibi Halep Türkmenlerin altında e, yaban eri dediğimiz bir kitle var. Çoğu zaman Halep Türkmenleri ile Yaban eri Türkmenleri birbirleriyle aynı olarak nitelendirilir. Oradaki yaban kelimesi ya da yaban aşiretinden alınan bir isim, bir de yeni il dediğimiz o bölgeye verilen isim birleştirilerek buraya Yeni Yapan ismi konulmuş olabilir. Osmanlı İmparatorluğu bin sekiz yüzlü yıllarda birçok savaşa girmiştir. Bundan dolayı da bütçe çok büyük açıklar vermiştir. Osmanlı politika olarak konar göçer Türkmenlerden daha iyi vergi toplayabilmek için, terk edilmiş topraklardan verim alabilmek için, bir de asker alabilmek için konar göçer Türkmenleri iskan politikasıyla yerleştirmeye çalışmıştır. Atalarımız bu iskan yapılırken parçalanarak iskan edilmiş. Daha başta dediğimiz gibi mesela Hacı Veli'nin diğer kardeşlerinin farklı köylere ve mekanlara yerleştirilmesi gibi. Bundan amaç Türkmen cemaatlerinin küçülerek daha büyük asayiş problemlerine neden olmamasıdır. Onun için bizim köylerde ve çevre Türkmen köylerinde biz Oğuzların şu boyundayız demeler çok mümkün değil. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun vergi sistemi dahilinde bizim isimlerimiz konmuş. Atıyorum Haremeyni. Çünkü Haremeyni Şerif vakıflarıyla alakalı bir e, Türkmen teşkilatı olduğumuz için ismimiz bu şekilde anılmış. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.